Gelin gelin. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Evet.
Bundan sonra yeni bir kural getiriyorum. Al kalemi eline Ömer Eymen. Üç basamaklı iki tane sayı yaz. üç yüz otuz dedi.
üç yüz otuz.
Senin yazdığın rakamı Yusuf Emre toplayacak.
Ben
Sen topladın ya. Sen de bir rakam yazacaksın. Onu da abin çarpacak.
Tamam.
Bu sürekli böyle döngü halinde olacak. Bu odaya her girip çıktığınızda orada yeni bir rakam görmek istiyorum ve oradaki işlem olmadan bu odadan dışarı çıkmanız yasak. Sen şimdi onu topla. Yusuf Emre derin düşüncelere daldı.
dokuz yüz
Oo, dokuz yüz.
yirmi dokuz.
Doğru bildin. Yusuf Emre sen dışarı çıkabilirsin. dokuz yüz yirmi dokuz yok, beklemek zorunda değilsin.
Bekleyeyim mi? İstiyorsan. Ben bekleyeceğim.
İstersen bekleyebilirsin. İyi tamam, sen bilirsin.
Ben birazdan gideceğim ya.
Sana ben git dedim, sen abini bekledin. Kaç?
dört yüz doksan beş bin yüz elli yedi.
dört yüz doksan beş bin yüz elli yedi. Doğru cevap. Abin şimdi bunu yazdı ya. Sen geldiğinde bunu toplayacaksın. Sonra sen bir rakam daha yazacaksın. Bundan sonra hayatımız böyle şekillenecek.
Bir tane şeyi topladım bile.
Aferin sana.